2025'teki favori ürünlerimle birlikte günlük makyajımı yapıyoruz. Önce kaşlardan başlayacağım. Kaş vaksı olarak favorim tabii ki de bu ürün. Ama kaş kalemi olarak favorimi tam anlamıyla belirleyemedim. Elimde bu olduğu için full bunu kullandım. Yani kaş kalemi olarak sizin favoriniz varsa benimle de paylaşabilirsiniz. Şu şekilde boşluklarımı dolduruyorum. Göz içime kahverengi kalem geçiyorum. Kendimi bildim bileli kullandığım kahverengi göz kalemi bu. Hiç aktığını, dağıldığını görmedim. Gerçekten ben senden razıyım. Ve yıllardır benim favorim buydu. Ama sonra 2025'in son ayında bu ürünle tanıştım. Ve 2025 favorim bu oldu. Bakın cildim hemen nasıl ışıl ışıl oldu. Ten ürünü olarak bir tık daha kapatıcılık istiyorsam L'Oreal'in True Match'i benim favorim. Ama ben bu yıl Note'un tintleriyle tanıştım. Onun için favorim bu. Şöyle parmağımla pıt pıt belli noktaları bırakıyorum. Ve fırçamla dağıtıyorum. Ve şu etkisine bakın. Aynı zamanda bu yıl Kaliel markasıyla tanıştım. Bu primer ve tinti ten ürünü olarak yine favorilerimden. Şimdi gelelim kapatıcıya. Arzu Sabancı koleksiyonundaki şu göz aydınlatıcısı. Yani bayıldım bayıldım bayıldım. İnanılmaz sağlıklı bir görüntü oluşturuyor. Kontür olarak bir favorim bulunmuyor. Flormar'ın bu stick kontürünü çok seviyordum ama sonradan bir rengi mi değişti, bir şey oldu. Yine kontür önerilerine de açığım. Allık olarak iki favorim var. Biri L'Oreal'in Lumi Blush'ları. Çok güzel bir ışıltı veriyor. Diğeri de Note'un Bouncy Blush'ları. Bugün bunu kullanacağım. Şöyle hamur gibi bir yapısı var. Zaten bunun inceleme videosunu ayrı olarak paylaşmıştım. Highlighter olarak L'Oreal'in Lumi Gloss'larını önereceğim. Asla simsim durmuyor. Tamamen böyle ıslak bir aydınlık görüntü veriyor. Tek bir problemi var. Sürerken makyajınızı kaldırıyor. Onun için ya böyle pıt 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 süreceksiniz ya da parmağınızın ucuyla alıp şöyle süreceksiniz. Aslında genel olarak çok fazla far kullanmıyorum. Elimde ne varsa onu kullanıyorum. Ama elimde Arzu Sabancı koleksiyonundan şöyle bir far paleti var. Şöyle hafif bir renk bile bana yetiyor aslında. Göz altlarımı sabitlemeyi unuttuk. Bunun için de L'Oreal'in True Match pudrasını kullanıyorum. Benim için güzel ama farklı bir sabitleyici pudralarla karşılaştıramam çünkü kullanmadım. Ama kesinlikle kötü diyemem. Şimdi gelelim maskaraya. Bu maskara zaten yılların maskarası. Ben bu yıl bu maskarayla tanıştım. Kirpikleri simsiyah yapıyor. İnanılmaz hacim veriyor. Bu maskaranın tek katı. Dudaklarda da çok fazla ürün önerebiliriz tabii ki de. Onun için son zamanlardaki kombomu yapacağım. Dudak kalemi olarak Note'un Chocolate Brown rengini kullanacağım. Sadece şu görüntüsü bile çok hoşuma gidiyor. Yine Arzu Sabancı koleksiyonundan 22 numaralı bu rujunu kullanacağım. Aslında bu görüntü benim için yeterli oluyor. Üstüne ekstra bir lip gloss sürmek istemiyorum. Ama favori iki tane lip gloss'umu göstereceğim. Daha pembe tonlarında makyaj yaptığım zaman favori gloss'um. Daha kahve tonlarında bir makyaj yaptıysam da favori gloss'um. Hatta göstermişken sürelim. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Benim 2025 favorilerim bu şekildeydi ve makyajım da bu şekilde.